Gazze bombalar altında. Gazze'ye tam taarruza geçeceğini duyuran İsrail'e ait savaş uçakları bölgeyi bombardımana tutuyor. İsrail savaş uçakları Gazze'deki İslam Üniversitesi'ni de hedef aldı. Saldırı sonucu üniversite binaları kullanılamaz hale gelirken gökyüzüne dumanlar yükseldi. Gazze'nin tek elektrik santralinin 10 saatlik yakıtı kalmıştı ve o da bitti. Elektrikler kesildi, Gazze karanlığa büründü. İsrail ordusu tarafından yapılan açıklamada Hamas'ın üniversiteyi silah geliştirme ve askeri istihbarat eğitim kampına dönüştürdüğü iddia edildi. Abluka altında olan şehirde elektrik, su ve gaz yok. Filistin, Gazze'ye gıda ve tıbbi yardım girişi için güvenli koridor oluşturulması çağrısı yaptı. İsrail, Gazze şeridinin kuşatılmasına ilişkin görüntüleri de yayınladı. Görüntülerde İsrail askerlerinin ve komutanlarının yaptıkları konuşmalar, tankların ve askeri araçların ilerleyişi yer aldı. Ardı ardına saldırıların hedefi olan Gazze adeta yerle bir oldu. Bölgedeki yıkımın boyutu gözler önüne serildi. Uydu görüntüleri ortaya çıktı. Ağır yıkımın yaşandığı Gazze havadan işte böyle görüntülendi. İsrail'in Gazze'ye gece boyu düzenlediği hava saldırıları kapsamında Hamas askeri komutanı Muhammed Deif'in akrabalarının evini de vurduğu belirtiliyor. İsrail basınında yer alan haberlere göre Aksa Tufanı'nın arkasındaki isim olan Deif'in babasının evi vuruldu. Bombardımanda Deif'in erkek kardeşi, oğlu ve erkek kardeşinin torununun öldüğü bildirildi. İsrail'in 7 Ekim Cumartesi sabahından bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda 8 gazeteci hayatını kaybetti.
Efendim devam ediyoruz beraberliğimize. Şimdi çok kıymetli bir konuğum var. Akademisyen, doçent doktor Oğuzhan Bilgin bizlerle. Kendisi siyaset bilimci aynı zamanda. Hocam iyi geceler, yayına hoş geldiniz.
İyi geceler Eda Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Bütün dünya gibi bizler de elbette çok sıcak bir şekilde takip ediyoruz. Filistin, Hamas ve İsrail arasında olanı biteni. Her geçen dakikada birçok haber geliyor. Aynı şekilde yine aynı oranda bilgi kirliliği de çok fazla. Siz çok yakından takip ediyorsunuz. Savaşın stratejisini elbette konuşacağız sizinle ama son gelen bilgiler doğrultusunda Türkiye'nin barış elçisi olma yolunda hareketleri var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın görüştüğü dünya ülkelerinin liderleri var, cumhurbaşkanları var. İtidal çağrısında bulundu. Türkiye'nin bu savaş ortamında izlediği yol belli ama bir de genel itibariyle bölgedeki durumu sizden dinlemek istiyorum.
<clears throat> Tabii Hamas'ın yaptığı son saldırıdan sonra yaşananlar Hem Filistin hem İsrail tabii ki derinden etkiledi ama bölgedeki pek çok devleti de, aktörü de, küresel gücü de etkilemiş durumda.
Hı hı.
Şimdi Hamas'ın yaptığı saldırı tabii hepimiz için yani bir şoktu cumartesi sabahı uyandığımızda.
Hı hı.
Ama tabii enteresan olan bunun İsrail için de bir şok olması. Çünkü İsrail güçlü bir istihbarat servisi olan, hatta dünyada en çok bütçesi bulunan, en çok bütçesi bulunan ikinci istihbarat servisi olan Mossad'a sahip bir ülke.
Hı hı. Hı hı.
Bunun İsrail tarafından beklenmemiş olması da hatta bu sonuç pek çok komplo teorisine de sebep oldu biliyorsunuz. Acaba göz mü yumuldu falan gibi.
Evet.
Tabii ben bunlara çok prim vermiyorum ama neden prim vermediğimi de belki birazdan anlatırım konu gelirse.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Neticede İsrail'in bir imajı vardı.
Evet.
İsrail'in imajı neydi? Yıkılmaz bir kale, sarsılmaz bir duvar,
Güçlü, yıkılmaz. Tabii.
demir kubbe. Yani
Dokunulmaz.
böyle bir imajı vardı ve bu imajı İsrail'e çok büyük caydırıcılık da katıyordu. Bu caydırıcılık önemli bir güçtü bölgede.
Hı hı.
Şimdi bütün bu imaj yıkılmış durumda. Yani hem de Yom Kipur gününde Hamas binlerce kişiyle sınırı geçiyor. Bir sürü binlerce füze veya işte başka hava saldırıları yapacak araçları fırlatıyor.
Hı hı.
Paramotorlarla sınıra geçiyor. Yani İsrail'i şaşkına çeviren ve İsrail'i paralize eden bir durumdu bu.
Evet.
Tabii İsrail'i paralize ettiği gibi pek çok küresel gücü de aslında büyük bir şaşkınlığa uğrattı.
Hı hı.
Ve tabii İsrail bundan önce yıllardır 75 senedir yaptığını yine yapmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Hamas'a karşılık bu yıkılan imajını toparlamak için, bütün bu kayıpları, imaj kayıplarını telafi etmek için sivil katliamlarına başladı.
Hı hı. Evet.
İsrail zaten bunu hep yapıyor.
Hı hı.
Görüyoruz işte ekranlarda da var. Binaları yıkıyorlar. İçinde insanlarla, kadınlarla, çocuklarla binaları yerle bir edip içindeki insanları öldürüyorlar.
Tabii. Hı hı.
Özellikle dün sosyal medyada yer aldığı, sizin haberlerde de vardı. Böyle ölmüş bebeklerin babalarının kucağında olması hali vardı. Yani hakikaten yürek parçalayan görüntüler. Yani Hamas bir örgüt, bir devlet değil.
Tabii, tabii. Tabii.
Hamas'ın yaptıkları eleştirilebilir elbette.
Hı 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 hı.
Yani özellikle sivillere yönelik yaptıkları eleştirilebilir. Hamas'ın eleştirebilecek birçok şey bulunabilir.
Tabii tabii.
Ama İsrail bir devlet. Yani uluslararası hukuka uyması gereken, uluslararası hukukun şartlarını, açık şartları, net şartlarına uyması gereken, Birleşmiş Milletler hukukuna tabi olan bir devletten bahsediyoruz. Ama bir devlet gibi değil, bir örgüt gibi davranıyor. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı da bunu ifade etti.
Evet.
Ve böyle davrandığı için de belki arkasında işte Amerikan gücüne güvenerek bunu böyle davranıyor.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl olsa benden kimse hesap soramaz.
Hı hı.
Uluslararası hukuk önünde beni kimse yargılayamaz rahatlığıyla, o fütursuzlukla hareket ediyor.
Hı hı.
Ama bunun uzun süreçte hem bu tarz işte saldırılarla karşılık bulduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Haklı veya haksız ama sonuçta bu saldırılar Hamas diye bir örgüt ortaya çıkması İsrail'in varlığı ve İsrail'in saldırıları sebebiyle ortaya çıkıyor.
Tabii.
Çünkü topluca bütün Filistin'i, başta Gazze olmak üzere ama sadece Gazze değil, El Halil'den Ramallah'a, Batı Şeria'ya kadar bütün Filistin'i işgal edip insanların evlerine el koymuş ve onları açık hava hapishanesinde yaşatmaya zorlamış bir sözde devletten bahsediyoruz ve bu devlet insanları, o toplumları zaten radikalleşmeye zorluyor.
Tabii. Tabii.
Yani böyle bir ortamda zaten normal bir durumdan, normal bir yaşam standardından, bir makuliyetten bahsedemiyoruz.
Zulüm var çünkü.
Radikalleşmiş bir toplumu da o insanlar radikalleşen İsrail'de bunun işte çeşitli neticeleriyle uğraşmak durumunda kalıyor ama kendisi zaten bundan hiçbir ders almayıp yine sivilleri katletmeye, yine yasak bombaları, fosfor bombalarını kullanmaya ve yine binaları yıkmaya, işte Filistin Kızılay'ını vurmaya devam ediyor.
Hı hı. Devam et. Evet. Evet. Evet.
İşte gördüğümüz yerleşim yerlerinin nasıl işte yerle bir olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yani tüm bu tabloya baktığımız zaman İsrail bölgede yakın zamanda başlayan, hatta sizinle de daha önce konuşmuştuk galiba, Arap ülkeleriyle yapılan süregiden bu normalleşme sürecinde aslında İsrail bu yaptıklarıyla sabote etmiş oluyor ve İsrail yine bölgede yalnızlaşmaktan başka hiçbir çaresi olmayan bir ülkeye dönüşüyor.
Evet. Evet, evet. Aslında Yahudiler dünya üzerinde çok fazla çile çekmiş, geçmiş çok eski tarihlerde çekmiş bir kavim de denilebilir İsrailoğulları için. Yani hani Almanların onca zaman zulmüne uğradılar, onca zaman kıyım gördüler. Hatta onları kurtaran yine bizdik. Öyle değil mi hocam? Siz çok daha hakimsiniz, çok daha iyi biliyorsunuz. Buna rağmen yani geçmişi acıyla, kanla, gözyaşıyla dolu olan bir topluluk aynı oranda hemen yanındaki insanlara zulmediyor. Küçücük bebekleri kurşuna diziyor, çocukları öldürüyor. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Az önce arkadaşlarımız söylediler. Berlin'de, Fransa'da Filistin'e destek yürüyüşleri gösterişlerinde polislerin, Fransa'nın işte Almanların kendi polislerinin o destek örgütlerine müdahale ettiğini görüyoruz. Yani Batı'nın medeniyeti burada hani Batı her zaman insan haklarından yanadır ya, açtan, yoksulluktan yanadır ya sözde. Burada bunu göremiyoruz. Bu noktada şimdi Antony Blinken da yolda. Gitti gitmedi henüz bir bilgisini almadım ama sonuçta Amerika Birleşik Devletleri'nin savaş gemisi Akdeniz'de. Bu durumu, dünyanın İsrail'in arkasında toplanma durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu savaş Arap ülkelerine yayılacak mı sizce?
Şimdi Eda Hanım, önce bu Batı'yı bir değerlendirmek isterim. Ondan sonra Arap ülkelerine gelmek isterim.
Hı hı.
Şimdi Yahudiler hakikaten tarih boyu pek çok sıkıntı çekmiş, pek çok zulme uğramış bir millet ve pek çok sıkıntısında da Türkler yardıma koşmuştur.
Hı hı.
Yani ta 1490'larda Endülüs'te başlayan süreçte Yahudilerin ta İspanya'dan alıp buraya getirilmesi, yine Almanya'da Holocaust yapılırken oradaki bizim hariciye çalışanlarımızın, sefirlerimizin nasıl seferber olup Yahudileri Türkiye'ye kaçırdığını, yani işte en son, evet, ya mesela bu bizde hiç anlatılmaz ve hiç bilinmez Eda Hanım.
Tabii. Tabii. Trenlerle geldiler. Evet.
Yani bizim mesela 2. Dünya Savaşı'nda Rodos Başkonsolosluğumuz Nazi ordusu tarafından bombalanmıştır.
Hı hı. Evet.
Ve başkonsolosumuz yaralanmış, eşi şehit olmuştur. Bu mesela hiç bilinmez.
Evet.
Niye bombaladı peki Almanlar bizim başkonsolosluğumuzu? Biz savaşta değiliz.
Yahudiler. Yahudilere sahip çıktı.
Çünkü Rodos'taki başkonsolosumuz oradaki Yahudileri Türkiye'ye kaçırıyordu.
Evet.
Ve Almanlar orada bir gözdağı vermek için bombaladılar. Yani örnekler o kadar çok ki.
Tabii tabii.
Zaten Türk Yahudi toplumu bizim milletimizin bir parçasıdır onlar da. Onlar zaten bunun her zaman altını çizerler. Her zaman o kadirşinaslığı gösterirler.
Hı hı.
Ama tabii İsrail'deki rejim ve İsrail'deki iktidarda olan anlayış radikal bir anlayış, radikal bir rejim. Yani biz hep Siyonist diye geçiyoruz.
Evet.
Siyonizmin zaten kendisi radikal bir ideoloji ve bunun İsrail'de iktidarda olmuş olması ve bu kadar hakim olması hakikaten İsrail'i normal bir devlet gibi davranmaktan uzaklaştırıyor.
Tabii.
Biliyorsunuz Yitzhak Rabin Arafat'la anlaşmıştı ve bir barış için yola çıkılmıştı.
Hı hı hı.
Yine o bu fanatik bir Siyonist Yitzhak Rabin'i öldürmüştü mesela.
Tabii. Evet.
Çünkü orada böyle bir makuliyetin gelişmesini engelleyen bir maalesef durum var.
Evet, evet.
Bunun arkasında çok büyük demografik dönüşümler de var İsrail toplumuna dair.
Hı hı.
Çünkü özellikle Sovyetlerin dağılmasından sonra Sovyet coğrafyasından gelen Yahudiler daha radikaller ve eski oradaki yaşayan vatandaşlardan daha farklı bir görüş temsil ediyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani İsrail toplumuna dair çok uzun süre konuşabilirim ama yani şu kadarını söyleyeyim, radikalizm İsrail'i de maalesef bir devletten ziyade bir örgüt gibi davranmaya itiyor ve işte karşında da böyle yine bir şey gibi, döngü gibi bir radikalleşme süreci.
Evet. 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 Sanki geçmişin diyetini kesiyorlar gibi hocam. Geçmişte yapamadıklarını şimdi öç alır gibi bir halleri var. Yani böyle kandan besleniyorlar gibi.
Ama tabii Eda Hanım, yani mesele öc almaksa oradaki Filistinler, oradaki Araplar, Yahudiler hiçbir şey yapmadılar tarih boyu.
Tabii. Tabii.
Yani bir öc alma eğer söz konusuysa orada Yahudilerin bunun hesabını başkalarından sorması lazım.
Tabii.
Ama işte böyle zulüm yaşamış bir halkın en azından diğer halklara karşı daha anlayışlı davranmasını hepimiz bekliyoruz.
Hı hı.
Anlayışlı davranan Yahudiler var, İsrail Siyonizmini eleştiren Yahudiler var. Bunların sayısı da az değil. Ama iktidardaki görüş maalesef onlardan değil. Ve şeyde de Batı kamuoyunu belirleyen çeşitli mercilere baktığımız zaman da, yani Hollywood mesela veya Batı Amerikan medyası, gazeteleri, televizyonları, İngiliz, Alman, Fransız gazeteleri ve televizyonları, kamuoyunu belirleyen medyaya, medya aktörlerine, kültürel aktörlere ve siyasal aktörlere baktığımız zaman maalesef orada Çok güçlü İsrail lobileri var, çok güçlü bir İsrail desteği var. Hegemonik halde bunlar.
Hı.
Yani karşıt bir görüşe bile yer bırakmayan, o sözde çok demokrasiden bahseden insanların ne kadar demokrasiden uzak olduğunu bize defalarca gösteren bir hakim anlayış var orada.
Tabii.
Ve İsrail'i eleştirmek oralarda hakikaten cesaret istiyor. Yani dün işte yine haberlerdeydi, Harvard Üniversitesi'nde bir grup akademisyen ve öğrenci İsrail eleştiren bir bildiri yazdı diye başlarına gelmedik tehdit kalmadı. Hala da süreç devam ediyor. Belki de orada hukuki bir şeye gidecekler. Yaptıkları tek şey İsrail'i eleştirmek ve İsrail'in zulmünden bahsetmekti.
Söylemek, evet. Hı.
Yani bu kadar da özgürlükçülükten, demokrasiden, farklı görüşlerin ifade özgürlüğünden uzak bir tavır var söz konusu İsrail olduğunda.
Hı hı. Hı hı.
Tabii sorunuzun son kısmına geleyim. Arap ülkelerine yayılır mı kısmı.
Hı hı.
Şimdi Körfez ülkeleri, başta Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve bölge ülkeleri İsrail'le bir süredir normalleşme süreci başlatmışlardı. Ve bu süreç de bayağı hızlı ilerliyordu. Ama bu son saldırı ve İsrail'in sonrasındaki cevaplarından sonra, yani sivillerin canına kasteden cevabından sonra, katliamlarından sonra bu sürecin artık devam etmeyeceği görülüyor. Özellikle Suudi Arabistan'dan gelen açıklamalar Muhammed Bin Selman'ın bu süreci devam ettirmeyeceğini ortaya koyuyor. Muhammed Bin Selman da bu süreçte aslında Arap ülkelerinin liderliğine soyunuyor bir yandan da. Çünkü öyle bir amacı var. Hep bunu oynadı. Yeni bir tür bir Arap milliyetçiliği üzerinden yeni bir siyasal liderlik inşa etmeye çalışıyor kendisine.
Hı.
İsrail'e bu kadar bu süreçte yakın duran bir Arap aktörün liderleşmesi söz konusu olamayacağı için o da bu normalleşme sürecini durduracağını açıklayan, ona benzer ifadeler kullanan bir takım röportajlarda, ifadelerde bulundu.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yine diğer Arap devletlerine baktığımız zaman da benzeri bir durum var.
Hı hı.
Suriye'de zaten Golan Tepeleri mevzusu var. Yani Suriye rejimi, Esad rejimi zaten burada her an sıcak çatışmanın içerisine dahil olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Lübnan zaten her an yani çatışmaların başlayabileceği, hatta belki de başladığı bir yer. Bugünkü haberlerde vardı.
Hı hı. Evet, evet.
Şimdi çünkü Hizbullah orada. Bir yandan Mısır refah kapısı meselesi var.
Aynen.
Mısır İsrail'de bir denge politikası yürütmeye çalışıyordu Sisi darbesinden sonra.
Hı hı.
Ama onu da ne kadar yürütebilir zor görünüyor. Yani bu durumda bütün Arap ülkelerinin İsrail'e karşı aynı şiddette olmasa da daha mesafeli duracağı, hatta bir kısmının daha karşıt bir pozisyonda duracağı bir sürece giriyoruz.
Hı hı.
Bu tabii kimin işine geliyor diye baktığımız zaman da İran'ın işine geliyor en başta.
İran.
Çünkü İran İsrail'i bölgede yalnızlaştırmak istiyordu.
Hı hı.
Tam da İran'ın isteyeceği bir denklem ortaya çıkıyor. Arap ülkelerinin İsrail'e yakın ilişkiler kurduğu, normalleştiği bir konjonktür İran'ın işine gelmiyordu. Ama artık şu an İran'ın İsrail karşıtı cepheyi daha da genişlettiği bir durumla karşı karşıyayız. Çünkü yani Gazze'de yapılanlar, Filistin'de yapılanlar, İsrail tarafından yapılan bu katliamlar, bölgede hiçbir devletin, daha doğrusu hiçbir halkın kabul edebileceği şeyler değil.
Tabii tabii.
Halkın bu kadar İsrail karşıtı bir hassasiyete sahip olduğu bir yerde de onların rejimleri, demokratik olsunlar veya olmasınlar, haklarını bu kadar tersine bir şekilde İsrail'e normalleşemezler zaten.
Evet, evet.
Aksi halde çok büyük tepki görürler. O yüzden süreç itibariyle İsrail'in bölgede daha çok yalnızlaşacağı ve bu yalnızlıktan dolayı da Amerika'nın ta okyanusun ötesinden gemilerle o yalnızlığı telafi etmeye çalışacağı bir sürece giriyoruz.
Anladım. Hocam programın başında söylemiştiniz ya hani yeri gelirse bahsederim diye. Çünkü şu birkaç günlük süre içerisinde bu efsanevi Mossad gerçekten de efsane, yani kelime anlamıyla safsata olarak mı karşımıza çıkacak ilerleyen dönemde? Gerçekten bunu bu birikimi, Hamas'ın bu birikimini görmemiş olabilirler mi? Gözden kaçırmış olabilirler mi? Çünkü Gazze'de normalde bombardımanın olmadığı zamanlarda çok ciddi bir şekilde yaşam sıkıntısı da var. İnsanlar Gazze'den dışarıya çıkamıyorlar. Çalışmak isteyenler de İsrail'de çalışıyorlar. Yani böyle bir esir kampına getirip götürülme gibi bir durum söz konusu. Normal şartlarda da yaşam zaten çok zor Gazze'de de. Şimdi böyle bakınca gerçekten hani haberlerde de birçok kez konuşuldu. Yine uzmanlarla beraber de hep bir cevap aradık. Yani İsrail, Mossad bu durumu görmemiş olabilir mi? Bu kadar iyi bir istihbarat servisi atlamış olabilir mi? Ya da bu bir kurgu olabilir mi diye. Siz ne diyorsunuz? Son sorum olsun.
Ben açıkçası bunun bir kurgu olduğunu düşünmüyorum. Mossad'ın burada hakikaten bunu atladığı ortaya çıkıyor. Nitekim bugün çıkan bazı haberlerde de Mossad'ın gelen ufak tefek bilgileri de çok ciddiye almadığı ortaya çıkıyor. Düşmanınızı fazla küçümserseniz, düşmanınızı derken İsrail bakımından konuşuyorum. Düşmanınızı fazla küçümserseniz, ciddiye almazsanız bu tarz şeylerle karşı karşıya kalmanız kaçınılmaz hale geliyor. Hamas'ın da iyi bir hazırlık yaptığı ki ben bu hazırlığın Hamas'ın kapasitesini aşan bir hazırlık olduğunu düşünüyorum bu arada. Yani ciddi bir İran yönlendirmesi ve desteği var burada belli ki.
Desteği var.
Ama neticede Mossad bunu gözden kaçırmış belli ki. Şu yüzden kurgu olamaz diyorum. Çünkü çok uzun süredir İsrail kendisini bütün dünyadaki Yahudilerin ana vatan olarak gösteriyor ve bütün dünya Yahudilerin İsrail'e yerleşmesi için çok büyük bir kampanya yapıyordu. Hatta çok büyük teşvikler veriyordu ve dünyanın Yahudiler için tek güvenli limanının İsrail olduğu propagandasını yapıyordu. Şimdi hal böyleyken birden kendi ülkesinde yaşayan Yahudi vatandaşların ülkesinden kaçacağı bir ülkeye dönüşmek, İsrail'in bu kadar uzun zamandır inşa etmeye çalıştığı imajı yıkan bir durumdur. İsrail bunu göze alamaz.
Evet.
Çünkü yani bütün Yahudileri İsrail'e teşvik etmeye çalışırken böyle sokaklarda Hamaslıların gezdiği bir ülke görüntüsü bu kampanyayı yerle bir edecek bir durumdur. O yüzden ben sadece bu sebeple olsa bile, ki başka sebepleri de var, caydırıcılık durumunun ortadan kalkması, İsrail'in bölgedeki o güçlü yıkılmaz kale imajının yıkılmış olması gibi pek çok, pek çok başka sebep de sayabilirim ama sadece bu saydığım sebeple bile, yani Yahudiler için dünyadaki tek güvenli liman olarak kendisini tanıtmasından bile artık çürütülmüş olması bu saldırı neticesinde, sadece bu yüzden bile bunun kurgu olamayacağını düşünüyorum.
Evet.
Çünkü İsrail bunu göze alamaz.